Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videomuz olacak. Bugün Nerf Tiger D P ikinin açılışını yapacağız. Gösteriyorum. Ve da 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 da. Da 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 da. Şöyle göstereyim. Güzel bir şey. Arkadaşlar şu anda ben paketini açmak için bıçak alıyorum. Evet arkadaşlar, bıçağı alıp geldim. Kesiyorum arkadaşlar. Hı? Bir tanesini kestim. Oo. Arkadaşlar elime bayağı bir yakıştı. Şimdi mermilerini alıyorum. Kırdım. Mermileri burada arkadaşlar. Bir pakette veriyorlar. Açamadım, bıçakla keseyim. Mermileri kırıyorum. Tamam. Şu anda takıyorum arkadaşlar. Şöyle şurada bir boşluk var. Oradan mermiler takılıyor. Aa, mermi uçtu. Şöyle alayım arkadaşlar. Aldım arkadaşlar mermiyi. Tetik çekili değil demek ki. Sıkıyorum arkadaşlar. Siz de görün.
Ben bir daha bir göstereyim arkadaşlar, şöyle görmeyenler için. Böyle hem daha net gösteriliyor. Şöyle çok güzel. Çok beğendim. Arkadaşlar isterseniz Zafer Plaza'da, tabi Bursa'da olanlara söylüyorum. Zafer Plaza'da şey Armağan Oyuncakçı var, bilirsiniz gittiyseniz. Bilmediyseniz de Zafer Plaza diye bir yer var. Taksiciye söyleyin veya navigasyonu açın. Deyin ki Zafer Plaza, Zafer Plaza yazın, gitmeyenler için söylüyorum bunu. Daha önce gidenler için, bilenler için gidin, orada Armağan Oyuncak var. Armağan Oyuncak'tan tam bir tane kaldı arkadaşlar. Armağan Oyuncak'tan gidip yetmiş altı liraya alabilirsiniz. Sıkıyorum arkadaşlar. Lan be. Oo. Arkadaşlar silah bayağı iyiymiş. Yani silah beğenenler yoruma beğendim yazsın. Arkadaşlar şu kanalıma destek olun, bir yüz abone olalım artık. Olalım ama artık. yüz abone olalım arkadaşlar. Yani bin abone olursam belki bir tane böyle nerf çekilişim olabilir. <laughs> Veya hediye edebilirim aranızdan bir kişiye. Yani bir demeyelim de beş yedi kişiye veya on kişiye bu, bu silahı verebilirim. Arkadaşlar videoma yirmi değil otuz like atın ve yorumlara silahı beğendiyseniz beğendim yazın. Beğenmediyseniz beğenmedim yazın. Görüşürüz. Görüşürüz. Boom.